Birinci Hitit inanç sistemini kısaca anlatınız. Hititler çok tanrılı bir dine sahipti ve kendilerine bin tanrılı halk derlerdi. Fırtına tanrısı ve güneş tanrıçası devletin koruyucusu kabul edilir, kral da hem siyasi lider hem başrahip olarak tanrılarla halk arasında aracı sayılırdı. Hitit dini, Anadolu'daki Hatti ve Hurri gelenekleriyle Mezopotamya ve kısmen Mısır inançlarından etkilenmiş, yani çevre uygarlıklarla bağlantılı karma bir yapı oluşturmuştu. Tanrılar insan gibi düşünülen, kızan ve sevinen varlıklardı. Bu nedenle onları memnun etmek için tapınaklarda kurbanlar kesilir, bayramlar ve ritüeller düzenlenirdi. Böylece Hitit inancı, eski Doğu uygarlıklarının çok tanrılı anlayışını Anadolu'ya taşıyan ve sonraki dönemleri de etkileyen bir sistem haline gelmiştir. İkinci Sümer inanç sistemini kısaca anlatınız. Sümerler de çok tanrılı ve insan biçimli tanrılara inanan en eski uygarlıklardan biridir. Bu yönüyle hem Hititler hem de daha sonra ortaya çıkan Yunan mitolojisinin kökeniyle benzerlik gösterir. Gökyüzü tanrısı An, hava ve fırtına tanrısı Enlil, su ve bilgelik tanrısı Enki ve aşk savaş tanrıçası İnanna başlıca ilahlardı. Her şehrin onu koruyan bir baş tanrısı bulunur, bu tanrı için ziggurat denilen basamaklı tapınaklar yapılırdı. Sümerlere göre insanlar tanrılara hizmet etmek için yaratılmış, bu yüzden tanrılara yiyecek, içecek ve hediyeler sunulmuştur. Ölümden sonra karanlık, gölgeli bir yeraltı dünyasına gidileceğine inanılır. Bu karamsar öbür dünya anlayışı Gılgamış Destanı'nda da açıkça görülür. Böylece Sümer dini hem çok tanrılı yapı hem de destan ve mitleriyle sonraki Mezopotamya ve Doğu inançlarını etkilemiştir. Üçüncü Gılgamış Destanı hangi uygarlığa aittir? Konusunu kısaca yazınız. Gılgamış Destanı kökeni Sümerlere dayanan bir Mezopotamya destanıdır ve Sümer inanç sisteminin dünya görüşünü yansıtır. Uruk kralı Gılgamış ile onun için gönderilen dostu Enkidu'nun maceraları anlatılır. Birlikte canavarlarla savaşırlar, ün kazanırlar. Enkidu'nun ölümü üzerine Gılgamış, Sümerlerin karanlık öbür dünya inancından da etkilenerek ölümsüzlüğü aramak için uzun bir yolculuğa çıkar. Tufandan sağ kurtulan Utnapiştim'e giderek sonsuz yaşamın sırrını öğrenmeye çalışır. Fakat sonunda insanın tamamen ölümsüz olamayacağını, kalıcı olanın yaptığı işler ve geride bıraktığı ün olduğunu kabul eder. Bu yönüyle destan hem Sümer dininde görülen tanrı-insan ilişkisini hem de ölüm, kader ve anlam arayışını ele alır. Mısır ve Yunan mitlerinde gördüğümüz ölümden sonra hayat ve yaratılış sorularıyla aynı temel problemleri işler.
4. Mısır uygarlığının öbür dünya inancı hakkında bilgi veriniz. Mısırlılar da Sümer ve Hititler gibi çok tanrılı bir dine sahipti. Ancak öbür dünya konusunda Sümerlerin karanlık yeraltı tasvirinden farklı olarak düzenli ve ödül ceza sistemine dayalı ayrıntılı bir inanç geliştirdiler. Ölümden sonra ruhun yaşamaya devam ettiğine, bunun için bedenin bozulmaması gerektiğine inanırlar ve bu yüzden mumyalama yaparlardı. Mezar odalarına yiyecek, giysi, takı ve günlük eşya koyarak öbür dünyada bunlara ihtiyaç olacağını düşünürlerdi. Ölen kişi Osiris'in mahkemesinde yargılanır. Kalbi doğruluk tanrıçası Maat'ın tüyüyle tartılır. Ağır çıkarsa canavar Ammit tarafından yok edilir. Hafif çıkarsa mutluluk tarlaları denen cennete giderdi. Bu ayrıntılı yargı sahneleri Ölüler kitabında anlatılır ve insanın davranışlarının kaderini belirlediği fikrini güçlendirir. Böylece Mısır inancı, Mezopotamya'nın kaderci yapısı ile Yunan mitolojisindeki tanrısal adalet anlayışı arasında bir köprü gibidir. 5. Teogonya kimin eseridir? Konusunu kısaca yazınız. Teogonya, Antik Yunan şairi Hesiodos'un eseridir ve adı tanrıların doğuşu anlamına gelir. Nasıl ki Gılgamış Destanı Mezopotamya'nın temel metni ise Teogonya da Yunan mitolojisinin temel kaynağıdır. Bu eserde önce Kaos, Gaia, Toprak, Tartaros ve Eros gibi ilk varlıkların ortaya çıkışı anlatılır. Ardından Uranos, Titanlar, Kikloplar ve nesiller halinde gelen tanrılar sıralanır. Kronos'un babası Uranos'u tahttan indirmesi, sonra da kendi çocuklarından korkması, böylece Zeus'un yükselişi detaylı biçimde işlenir. Teogonya, tıpkı Sümer ve Mısır dinlerinde gördüğümüz gibi evrenin nasıl yaratıldığını, düzenin nasıl kurulduğunu ve tanrılar arasındaki hiyerarşiyi açıklayan bir mitolojik tarih sunar. Bu sayede Yunanlıların tanrıları, yaratılış mitleri ve Zeus'un iktidara giden yolu sistemli bir çerçeve içinde anlatılmış olur. 6. Zeus'un babası Kronos ile olan mücadelesini açıklayınız. Teogonya'da anlatıldığına göre Kronos, babası Uranos'u devirerek gökyüzü egemenliğini ele geçirmiş bir titandır. Bu, kuşaklar arasındaki ilk taht kavgasıdır. Bir kehanet, Kronos'un da kendi çocuklarından biri tarafından devrileceğini söyler. Bu nedenle doğan her çocuğunu yutar ve eski Doğu uygarlıklarında da gördüğümüz kaderden kaçış temasını tekrarlar.
Rhea, Zeus'u kurtarmak için onu Girit'te gizlice büyütür. Kronos'a ise taş yutturur. Zeus büyüyünce babasına bir içki içirir, Kronos daha önce yuttuğu çocukları geri çıkarır. Kardeşleri ve bazı tanrılarla birlikte Titanlara karşı Titanomakhia denen 10 yıllık savaşı başlatır. Savaş sonunda Kronos ve Titanlar Tartaros'a hapsedilir. Zeus gökyüzünü, Poseidon denizleri, Hades yeraltını yönetir. Böylece evren tıpkı Mısır'daki gibi düzenli bir tanrısal hiyerarşi altına girer ve diğer mitler, yaratılış, tanrıların doğuşu bu düzenin içinden gelişir. 7. Yaratılış mitlerinden bir tanesini örnek üzerinden açıklayınız. Yunan yaratılış mitinde başlangıçta yalnızca kaos denen şekilsiz boşluk vardır. Buradan Gaia, toprak, Tartaros, yeraltı ve Eros, çekim gücü doğar. Gaia, gökyüzü tanrısı Uranos'u, dağları ve denizleri doğurur. İkisi birleşince Titanlar, Kykloplar ve birçok mitolojik varlık dünyaya gelir. Uranos'un bazı çocuklarını yer altına hapsetmesi üzerine Gaia oğulları Kronos'u kışkırtır, Kronos da babasını tahttan indirir. Böylece kuşaklar arası çatışma başlar. Daha sonra Kronos'un da Zeus tarafından devrilmesiyle Olimpos tanrıları iktidarı ele geçirir. Zeus'un Athena, Apollon, Artemis gibi çocuklarının doğuş mitleri bu yeni düzenin içinde gelişir. Bu yaratılış anlatısı Sümer ve Mısır'daki gibi kaostan düzene geçiş fikrini taşır. Evrenin kuşaklar halinde gelen tanrı mücadeleleri sonunda bugünkü düzenine kavuştuğunu söyler. 8. Tanrıça Athena'nın doğuş mitosunu anlatınız. Athena'nın doğuşu Zeus'un iktidarını koruma çabasının ve bilgelik temasının bir devamı olarak anlatılır. Kehanete göre Zeus'un eşi Metis'in doğuracağı çocuk babasından daha güçlü olacaktır. Bu durum Kronos'un yaşadığı kader korkusunu hatırlatır. Zeus, babasının yaptığı hatayı tekrar etmemek için Metis'i hamileyken yutar. Böylece tehlikeyi kontrol altına aldığını düşünür. Ancak bir süre sonra başında dayanılmaz ağrılar başlar. Hephaistos başını yarınca içinden zırhlı, miğferli ve yetişkin halde Athena çıkar. Athena hem bilgelik ve zeka tanrıçası hem de savaşta strateji ve planlama ile ilişkilidir. Şehirlerin, özellikle Atina'nın koruyucu ilahıdır. Onun doğuşu artık tanrılar arasındaki mücadelenin kaba güçten çok akıl ve stratejiye geçtiğini, Yunan dünyasının düşünceye verdiği önemi simgeler. 9. Tanrıça Afrodite'nin doğuş mitosunu anlatınız. Afrodite'nin en bilinen doğuş öyküsü, yaratılış mitinde geçen Uranos-Kronos çatışmasının bir sonucudur.
Kronos, babası Uranos'u devirdiğinde onun kesilmiş organlarını denize atar. Deniz suyu ve kan köpük haline gelir. Bu köpüklerden aşk ve güzellik tanrıçası Afrodite doğar. Bir deniz kabuğu üzerinde dalgalarla birlikte yüzerek özellikle Kıbrıs kıyılarına gelir ve orada karşılanır. Böylece Afrodite hem Uranos soyunun bir devamı hem de evrendeki çekim, arzu ve cazibenin tanrıça şeklindeki ifadesi olur. Bazı kaynaklar onu Zeus'le Dione'nin kızı saysa da deniz köpüğünden doğma anlatısı daha yaygındır. Afrodite'nin ortaya çıkışı, evrende sadece savaş ve iktidar mücadelesi değil, aynı zamanda aşk, çekicilik ve birlik kurma gücünün de etkin olduğunu göstererek yaratılış mitini tamamlar. 10. Apollon ve Artemis'in doğuş mitosunu anlatınız. Apollon ve Artemis'in doğuşu, Zeus'un kurduğu yeni tanrısal düzenin devamıdır ve Hera'nın kıskançlığı üzerinden anlatılır. Zeus, Titan kızı Leto'dan hamile kalınca, Hera öfkeyle yeryüzündeki hiçbir karanın Leto'ya doğum yeri olmamasını sağlar. Tıpkı eski mitlerde olduğu gibi burada da kaderi zorlayan ve engeller çıkaran bir tanrıça görürüz. Leto uzun süre dolaştıktan sonra denizde yüzen, sabit olmayan Delos adası onu kabul eder. Çünkü bu ada normal kara sayılmamaktadır. Leto önce avcılık ve ay tanrıçası Artemis'i doğurur. Artemis hemen ardından kardeşi Apollon'un doğumunda annesine yardım eder. Apollon daha sonra müzik, güneş, kehanet ve sanat tanrısı olur. Delphi kehanet merkezi onunla ilişkilendirilir. Böylece Apollon ve Artemis, Zeus'un çocukları olarak Olimpos düzeninin hem sanat, kehanet ve ışık yönünü hem de doğa ve saflık yönünü temsil eder ve Yunan mitolojisindeki tanrılar kuşağını tamamlar.